Evet değerli izleyenler, herkese merhabalar. Bugün ilginç bir konu ve önemli bir konukla beraberiz. Evet, Cüneyt Bülent Şeker'le beraberiz. Kendisi avukattır. İcra takibi yaparken yanağından ısırıldı.
Evet.
Cüneyt Bey merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Allah iyi olmaya çalışıyoruz.
Yanağınız iyileşmiş.
Yanağım iyileşti, kalbimdeki yara duruyor maalesef. Yani acı gerçek şu, her aynaya baktığımda o olayı hatırlıyorum.
Evet.
Ama tabii esprili şeyler de oluyor zaman zaman. Bu haber çıktığı zaman bazıları diyor ki avukatın yanağı tam ısırmalık falan demişlerdi. Kimse diyor ki yani insanlar anlatıyorsunuz ya borçlu yanağımı ısırdı deyince hangi kadın diyor. Kadın değil diyorum. Aa diyor. Kadın değil mi diyor. Değil diyorum. Erkek bunu yaptı.
Evet Cüneyt Bey, şimdi şöyle, tabii ki esprili tarafı var. 2 yıl önce yaşanmış bir olay.
Tabii.
Ama şimdi tabii medyaya yansıdı. Sosyal medyada şu anda sizin haberleriniz var.
Hı hı.
Biz de sizi konuk etmek istedik. Bursa'dasınız.
Teşekkürler.
TOLER Medya'da ağırlamak istedik. Ama yanağınızda çok hafif bir iz kalmış.
Hı hı.
Ben fark ediyorum. Bu iz size neler anlatıyor? O iz bende olsaydı hava atardım belki. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz?
Ya aslında şaka bir yana bu benim en rahatsız olduğum şey konu. Ben birçok konuda televizyona ya da haberlere çıktım.
Evet.
İşte sosyal konularla alakalı zaman zaman dava açıyorum ya da müvekkillerimle alakalı ama bunu çok düşündüm. Baro başkanıyla da, Bursa Barosu Başkanıyla da ki çok teşekkür ederim Gürkan Altun'a. Ve yine yönetimine çok teşekkür ederim. Avukat Hakları bölümüne çok teşekkür ederim. Ciddi bir gayret gösterdiler. Yardım etmeye çalıştılar. Ama emin olun insana iyi şeyler hatırlatmıyor. Ama dediğim gibi bunu biraz değerlendirmek, bundan ders alıp yolumuza devam etmemiz lazım. Hayat böyle bir şey. Ha, ama tabii şu da bir gerçek. Ben şanslı bir adamım.
Evet.
Allah'a çok şükrediyorum. Çünkü bu biraz daha aşağıda olsaydı ısırmanın şekli burada büyük bir delik olabilirmiş.
Hiçbir şey olmazdı. Biraz aşağıda olsaydı abi dudaktan ısırırlardı.
<laughs> O da olabilir.
<laughs> Evet. Dudaktan ısırırlardı. Yani biraz daha aşağısı dudak oluyor.
Doğru.
Azıcık sol taraf böyle.
Tabii tabii. Onu söyleyen de oldu.
<laughs> Şimdi arkadaşlar arasında espri oluyor mu Cüneyt Bey?
Evet.
Yanaktan ısırılan avukat.
Tabii tabii canım.
Bursa Adliyesi'nde yanaktan ısırılan avukat herhalde bir tek siz varsınız.
Ya şimdi aslında bu işin bu kadar haber olmasının sebebi de bu. Yani derler ya ayı adamı ısırınca haber olmaz da insan ayı adam ayı ısırınca haber olur meselesi var ya.
Evet.
Bu da böyle bir şey.
<laughs> Şimdi öyle demeyin şimdi.
Adam kadını ısır.
<laughs> Adam ayı falan demeyin. Çünkü adam sizi yakışıklı bulmuş herhalde. Adam mı ısırmıştı, kadın mı? Ben de sorayım.
Adam ısırdı maalesef.
Adam yani erkek ısırdı yani.
İnanması zor ama adam ısırdı.
<laughs> <laughs> Şimdi o anda tabii kavga çıkıyor ortada. Tabii ceket, şöyle bir durum da var. Ceketiniz arkadan ikiye ayrılmış.
Evet.
Neden bu? Arkadan ikiye ayrılması. <laughs>
Valla 3'e ayrılması, 5'e ayrılması da mümkün ama ceket sağlam. Ben aslında uzun süre judo ile uğraştım.
Evet.
Benim dövülmem o kadar kolay da değil ama ben hiçbir hacizde şiddet uygulamamaya çalıştım. Bana fiziksel şiddet olsa bile. Burada da aynı şeyi yaptım. Yani adam saldırdı, onu tuttum. Yani dövüşen, eğer ikimiz de dövüşseydik onda da bir yara bere olması lazım. Onun da üstünün başının parçalanması lazımdı. Bir defa bunu böyle algılamak lazım.
Evet.
İkincisi, yani çünkü biz oraya kimseyi dövmeye gitmiyoruz. Kimseyi, insanların arasını bulmaya gidiyoruz. Yani zannediliyor ki avukat ya da icra memuru gelmesin, işte istemiyoruz falan. Tamam, istemeyin. Çok söylediğim bir laf var. Yani kapına icra memuru, avukat, polis gelmesin de mafya mı gelsin? Değil mi? Günümüzde de biraz popüler bu konu.
Şimdi günümüzde popüler, evet.
Evet.
Şimdi popüler konuya geleceğiz. Mafya konusuna geleceğiz ama ceketiniz neden ikiye yırtılmıştı arkadan?
Adam beni devirmeye çalıştı.
Siz kaçarken mi ceketiniz yırtıldı?
Değil mi? Şimdi öyle bir hikaye de vardır değil mi?
<laughs> Ben orada evet.
Yusuf Aleyhisselam'ın hikayesini mi hatırlatıyorsun?
Evet.
Evet, anladım.
Evet. Şimdi burada bir önemli bir konu var yani. Siz kaçıyordunuz. Ceketinizi tutup ikiye yırttılar. Sonra yanağınızı ısırdılar. O arada geçen süreyi tahmin bile edemiyorum.
Tabii zor zor şartlar yaşadık, onu söylemek lazım.
<laughs> Biraz bugün magazin yapalım dedik. Böyle gırgır yapalım dedik.
Tabii tabii tabii. Bak şimdi şöyle, şu bir gerçek, bizim toplumumuz şiddeti seven bir toplum.
Biraz da sizin gerginliğinizi azaltalım.
Yani şiddetle alakalı bir şey oldu mu dikkat çekiyor.
Evet.
Yani şiddet yapanlar da alkışlanıyor. Bazıları da kalkıyor, bu adamı da alkışlıyor. Helal olsun, daha fazla yapsaymış. Senin dediğin gibi dudaktan da ısırsaymış, hatta öldürseymiş falan diyen de var.
Evet, yorumlara da bakıyorum ben.
Ha, bunu tabii çok sınırlı yerde gördüm ama görmeme rağmen buna üzüldüm.
<laughs>
Neden üzüldüm? Çünkü bunu rahmetli avukatlarımızın ardından da yapanlar oldu.
Evet. Evet.
Yani şimdi hiçbir şekilde bir adamın ısırılması kavga sırasında alkışlanacak bir şey değil. Bu delikanlıca bir şey değil. Delikanlıysan teke tek gelirsin. Eğer gücün yetiyorsa döversin. Hadi bir şeydir bu.
Evet.
Ama sen gidip de bir adamı ısırıyorsan bu yani delikanlıca, en hafif tabirle delikanlıca bir iş değildir.
Evet.
Ve alkışlanacak bir şey de değildir.
Şimdi bu ısıran şahıs peki daha sonra ne oldu? Konuştunuz mu? Sizinle irtibata geçti mi?
Yok, konuşmadık. Ben konuşmadık.
Tabii sonuçta
Yani benim de konuşacak bir şeyim yok.
evet.
Ben bu hakkı takip ederken, bu davayı takip ederken aslında bütün Şiddet gören insanlar adına yapıyorum. Bunun bir daha tekrarlanmaması adına yapıyorum. İstiyorum ki başkasına da olmasın. Kamu görevlilerine bir daha buna benzer bir şey yaşamasın. Gazetecilerimiz, hatta kadınlarımız, insanlarımız yaşamasın. Çünkü bir çelişki var toplumda. Yani toplum mesela kadına şiddete karşı ama kadını savunan, kadının nafaka hakkını savunan ya da o dövüldüğü zaman onu savunan avukatı şiddet göstermeyi alkışlıyor bazıları.
Ya mesela size deseydi ki ya hakkını helal et, yanağını da ısırdım falan. Hakkını helal etmeyecek miydin abi? <laughs> Yani.
Ya ben bu konuyu yani şimdi açıkça söylemek gerekirse her mutlaka haber yapma niyetinde değildik.
Evet.
Bu olay oldu. Biz birkaç gün bekledik. Bunu savcı bey bu tutuklamayı yapacak mı yapmayacak mı diye.
Evet.
Yapmadı. Biz de düşündük, başımızı önümüze aldık. Dedi ki biz bu mesleği nasıl yapacağız? Bu verilecek ceza belki hiçbir caydırıcılığı yok. Tutuklamıyor da. Biz dedik yani kimse mesleğini yapamaz hale gelecek ve bu da toplum için kötü olacak. Bunu haber yapmaya karar verdik.
Evet.
Şimdi ne yalan söyleyeyim, ben eski eşim benim hakim. Ben birçok yerde biz görev yaptık, daha doğrusu eşim görev yaptı. Ben de öğretim görevli ya da avukatlık yaptım bulunduğu yerlerde. Şimdi bir hakim eşine böyle bir saldırı olsaydı ya da bunun yarısı kadar görevi dışında o insan tutuklanırdı hemen.
Evet.
Yani o insan tutuklanırdı, uzun sürede güneşi falan göremezdi. Ama şimdi buradaki olan olay şu. Yani ortada haklı bir alacak var.
O zaman şöyle, şimdi insanlar adalete güvenmiyor. Şu an şöyle şunu, insanlar adalete güvenmiyor.
Ya, evet, onu da söylemek lazım. Adalete güven yok.
Şimdi dediniz ki eşim yani benim hakimdi, eşim hakimdi. Eskiden olsaydı
Evet.
alırlardı içeriye o şahsı. Ama şu anda siz sadece bir avukatsınız ve o şahıs şu anda serbest dolaşıyor. Alınan, verilen ceza yeterli değil.
Yeterli değil. Yatarı olabilir ya da çok şüpheli.
Ne kadar olmuş? 2,5 yıl vermişler galiba.
2,5 yıl ya da şu yeni infaz yasası karşısında yatacağı şüpheli.
Evet. Yani ne oldu? Yani o zaman adalet yok demek. Yani sizin yerinize bir savcıya saldırmış olsa bu şahıs, öyle sorayım.
Ceza üst sınırdan verilirdi. Bak şimdi hakim alt sınırdan verdi.
Evet. Evet.
Yine icra memuru arkadaşımız
Sonuçta ama siz de yani yardımcı bir adliyeye yardımcı unsursunuz yani.
tabii.
Sonuçta avukatlar olmaz, hakimler, savcılar da olmaz. Mahkemeler olmaz.
Ya avukat olmadan yargılama olmaz.
Öyle diyelim. Yargılama da olmaz. Evet.
Avukat yargılamanın bir saç ayağıdır. Ama bir de şunu görmek lazım.
Evet.
Şimdi kararı mahkeme verir, mahkumiyeti mahkeme verir ki bizim olayımızda da icranın devam kararını mahkeme verdi.
Evet.
Ama millet avukata saldırır. Niye avukata saldırıyor?
Evet. Neden avukata saldırıyor?
Ya tabii ki yani en zayıf halka olarak oraya giriyor. Diyor ki ben diyor bu olayın olmaması için şiddet yapmam lazım diyor.
Ben diyor bir ortalığı dağıtayım diyor ama diyor kime saldırırsam diyor ceza almam diyor. Avukata saldırırsam almam diyor.
Evet.
Ve bu yüzden hedefliyor ama saldırdığı avukat da aslında adaleti temsil ediyor. Yargının bir ayağını temsil ediyor.
Evet.
Bakın ben size bir olay anlatayım. Ben ilk avukatlığa başladığımda bir şey yaşadım. İlk defa bunu burada anlatıyorum. Eşim başka bir ilçede hakim. Ben yanındaki ilçede avukatlık yapıyorum.
Evet.
Ve oradaki hakim savcılar da arkadaşlarımız. Beraber ailece oturup kalkıyoruz. Yiyip içiyoruz falan. Ve büroma açtım Bismillahirrahmanirrahim. Bir şey geldi. PTT memuru geldi bana. Dedi ki avukat bey dedi adliyede birisi beni dövdü dedi.
Evet.
Ben dedi işte savcının odasına girmek istedim dedi. Bana yumruk attı, tebligat yapmak istedim falan dedi. Ben tabii avukatlığa yeni başlamışım. Oradaki hakim savcılarla diyalogumuz iyi. Ben şey yapmak istemedim. Başıma iş almak istemedim. Onlarla kötü olmak istemedim.
Evet.
Amirini çağırdım, PTT memurunu. İlçede biliyorsunuz herkes herkesle çok rahat konuşuyor.
Tanır, evet. Evet.
Bunu beraber vazgeçirdik. Abi gel zaman git zaman o bunu döven adam o kadar şımardı ki 6 kişiyi daha dövdü adliyeye gelip çıkan.
Evet.
Bir de bir hakim arkadaşımıza, sevdiğimiz bir hakim arkadaşımızın üzerine yürüdü. Hakaret etti. Dövmeye yeltendi.
Evet.
Ve tutuklanmadı da.
Evet.
Şimdi bizim oradaki dava vekili arkadaşımız vardı. Başka bir PTT memuru arkadaşımız ve böyle bazı siyasi parti ilçe başkanı arkadaşlarımız vardı. Bir araya geldik ve bunun toplum açısından, devlet açısından kabul edilemez olduğuna karar verdik. Savcının yaptığının büyük bir hata olduğunu, hakime, hele hele hakim üzerine yürüyen birisinin tutuklanması gerektiğine karar verdik.
Evet.
Ve gittik. Yani biraz da tezimizi ispatlamak için o vazgeçirdiğimiz PTT memurunun evine gittik, ayağına gittik, yalvardık. Lütfen dava aç dedik. 6 aylık sürenin bitmesine çok az bir adam kala vekaletini aldım, ben o davayı açtım.
Evet.
Ve o adamın da üzerine gittik. O adamlar da maalesef daha sonra çok daha yanlış işler yaptılar. Şimdi ben bunu niye anlatıyorum? Bir haksızlığa böyle göz yumarsanız, politik sebeplerle, siyasi sebeplerle, sempatiyle yarın o geliyor sizi buluyor. Ya da sizin bir yakınınızı buluyor. Bugün avukat deyince milletin biraz tüyleri diken oluyor. Niçin? Ekonomi bozuk. İnsanlar tabii borçlu, hacizden çekiniyorlar. Haciz deyince ürküyorlar falan filan. Bazı yetkililer falan filan da aman diyor haciz olmayacak falan filan gibi laflar ediyorlar. Abicim haciz olmaz olur mu? Yani haciz olması gereken bir şeydir.
Cüneyt Bey, şimdi son günlerde popüler Haberler var.
Hı.
Mafya haberleri geçiyor.
Evet.
Bunu da fark isim vermeye gerek yok. Herkes biliyor zaten. Bilen biliyor. Bilmeyen de bilir artık. Şimdi siz bu kelimeyi neden konuştunuz?
Bilenler bilmeyenlerden öğrensin.
Mesela ben avukat gelmesin de mafya mı gelsin kelimesini neden konuştunuz? Mesela avukat gelmediği yerlerde mafya mı gidiyor acaba Türkiye'de?
Şimdi bak ben yaşım 52.
Evet.
Ben yargının böyle zayıflatıldığı dönemlerde, tahsilatın yapılamadığı dönemlerde yerel mafyaların oluştuğunu, sonra yerel mafyaların büyüyerek ihale işlerine, ihale mafyalığı yaptığını, sonra da siyasete etkili olduğunu gördüm ben. Bunu yaşadım. Bunun bir daha yaşanmaması için şu gerçeği kabul etmemiz lazım. Eğer bir alacak varsa alacaklının hakkı vardır. Eğer alacaklı hakkını alamazsa kendisi de borçluya borcunu ödeyemez. O da borçlusu da kendi alacaklısı da alacaklısını ödeyemez.
Evet.
Bu bazı sektörlerde bütün Türkiye'ye etkili olur. Borçlu eğer diyelim ki gittiniz mağdur ettiniz. Bu kötü bir şey ama sadece onu etkiler. Şimdi şunu da görmek lazım. Şimdi insan diyoruz ki avukat gelmesin ya da alacaklı gelmesin falan, bu mümkün değil. Türkiye'deki cinayetlerin büyük çoğunluğu da maalesef alacak borç meselesi yüzünden işleniyor.
Evet.
Eğer avukat icra dairesini ortadan kaldırın, devlet girmesin araya, cinayetler artar. Ve devlet de varsa burada var. Ve icra, haciz yoksa mahkeme kararlarının da hiçbir hükmü yok. Hatta idari kararların da bir hükmü yok. Bunu ancak cebri icra ile yapabiliyorsunuz.
Şimdi Cüneyt Bey, yani şimdi avukatsınız.
Heh.
Avukatlar tabii haklarını savunuyorsunuz. Avukatın hiç mi suçu yok yani? Bu yargıda avukatın hiç mi suçu yok? Avukatlar %100 haklı mıdır yani?
Abi avukatlar toplumun bir yansımasıdır. Bak toplumun aynasıdır. Toplum nasılsa avukat öyledir.
Evet.
Ben şunu görmüşümdür. Avukat üçkağıtçı diyen insanların aslında üçkağıtçı insanlar olduğunu fark etmişimdir genellikle.
Evet.
Avukat iyidir, düzgündür insanlar diyen insanlar da düzgün insanlardır. Çünkü bizim bir meslektaşımız vardı, onu derdi. Avukat derdi bir eldiven gibidir derdi. Onu müvekkiline göre şekillenir derdi. İnsanlar kendi yapısına uygun avukat tutuyorlar ve ona göre de avukatı nitelendiriyorlar. Ama avukatlık bütün dünyada sıkıntılı bir meslektir. Kimse avukatı her açıdan sevmez. Yani biz ahçı değiliz böyle herkesin ağzına tat vermiyoruz. Herkesin canını yaktığımız bir şey var. Yani kimse bir defa karşı tarafın avukatını sevmez. Hiç kimse iyi para alıyorsa kendi <laughs> avukatını sevmez.
Avukat suçluyu da savunuyor, suçsuz da savunuyor. Yani o da bir ayrı bir denge. Şimdi herkesin savunulma hakkı var mesela adalette.
Bak dünya siyah ve beyaz değil.
Evet.
Suç ve suçsuzluk da siyah ve beyaz değil.
Evet.
Suç işleyen insanın da Gri noktaları var. Yani onun da haklı olduğu yerler olabiliyor. Bazen cezaevinde şu laf vardır. Ölene mi bakacaksın, öldürtene mi diyecek derler bazen. Yani kimi insan suç işler ama öyle şeyler yapar ki buna sebebiyet verebilir. Dolayısıyla şunu demek istemiyorum ben. Herkesin, yani tamamen haksız insanlar da var, tamamen haklı olan insanlar da var ama her şey de siyah beyaz değil. Avukatlar sanığın haklı olduğu yönü savunurlar ve bu sistem bu şekilde bir dengeye kavuşur.
Evet.
Tabii bu sistemde bir eksik var. Bence hükümetimiz avukatlık sigortası getirmeli, sağlık sigortası gibi. Böylece herkes istediği avukatı tutabilmeli. Yani mesleğinde iyi olan avukatları avukatlık sigortası sayesinde tutabilmesi lazım.
Evet.
Şimdi bu dengesizlik, yani şimdi sağlık sıkıntın var diyelim senin.
Yani zaten barolar avukat tayin ediyor ama siz öyle demiyor. İstediği avukatı sigortadan karşılaması gerekiyor.
Tabii şimdi avukatın tayin edilmesi, sen şimdi avukat çok ciddi bir iş mesele var. Ciddi tecrübe istiyor, birikim istiyor, uğraşı istiyor.
Evet. Anladım.
Sen 3 kuruş veriyorsun. O adama bütün hayatını o işe adamasını istiyorsun. Bu mümkün değil.
Evet.
Bunun bir sigortayla yapılması lazım. Ha şunu da söyleyeyim. Bizim avukatlar tamamen hatasız değil. Hatalı insanlar da olabilir. Ama bizim olayımızda biz gerçekten çok dikkatli davrandık. Yani oraya biz bir defa kolluk aldık, jandarmayla beraber gittik. Ondan sonra gittiğimiz zaman adama gayet ciddi davrandık, sırtını sıvazladık.
Ya Cüneyt Bey şimdi tamam oralara geçelim şimdi tamam. Şimdi böyle mesela böyle çocukları falan görüyoruz hani yanakları tombul tombul. Ya gel seni şöyle yanağından bir ısırayım falan filan diyoruz yani.
Tabii tabii.
<laughs> Acaba adam da seni gördüğü zaman böyle mi yapmıştır lan avukat iyi şunun yanağından bir ısırayım.
Ha,
Kendini öyle mi kurmuştur acaba?
ya ısırmak tabii biraz farklı bir eylem.
<laughs>
Günümüzde dediğim gibi ısırmayın biraz cinsel bir yönü olduğu düşünülüyor. Bu şekilde algılanıyor.
Evet.
Yani insan, normal insanlar normal insanlar anlamıyor. Ama tabii şaka bir yana, ama bu bir şiddet suçu ve vahşi bir suç. Yani vahşice işlenmiş bir suç. Cezanın da ona göre olması gerekiyor. Şimdi bir tane
Peki yanağınızı ısırdığı zaman nasıl kurtuldunuz mesela?
parçayı verdim, kurtuldum. <laughs> Ver kurtul yaptım, ne yapayım yani. Yani kimse bir insanın dışından daha güçlü olamaz.
Evet. Cüneyt Bey, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Şöyle magazin tarzında yaptık.
Sağ olun.
Renk kattınız. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler. Bugün Cüneyt Bey'in yanağını ısıranlar yarın <laughs>
Sizin de yanağınızı ısırabilirler.
sizin de yanağınızı ısırabilirler.
Alkışlamayın o yüzden.
<laughs> Kendinize iyi bakın.